Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Sizlerle bir ay önce başımdan geçen yaşanmış bir anımı paylaşmak istiyorum. Ben otuz üç yaşında, uzun boylu, esmer, biraz iri yapılı sportif biriyim. Kendime ait dairemde yalnız yaşıyorum. Özgürlüğüme olan düşkünlüğümden dolayı yalnız yaşamayı seven biriyim. Hayatı belli bir rutinde yaşamayı seviyorum. Spor ve romantizm hayatımda benim için çok önemli bir yer tutuyor. Bu yüzden birçok kadın arkadaşım var. Onlarla vakit geçirmeyi çok seviyorum. Oturduğum apartmana beş ay önce yeni evli birileri taşındı. Bayan yirmi dört yaşında, erkek ise otuz üç yaşında. Kadının ismi Emel, minyon tipli, beyaz tenli, normal giyimli güzel bir kadındı. Emel enerji dolu ve pozitif bir kadındı. Kocası başka bir ilde öğretmenlik yapıyor, kadın da annesiyle kalmakta iken annesinin vefatından sonra yalnız kalmaya başladı. Ancak annesinin vefatı ve kocasından ayrı yaşamanın vermiş olduğu hüzün, yalnızlık gözlerinden belli oluyordu. İlk başlarda kapı önünde selamlaşmalarla başlamıştı muhabbetimiz. Zamanla balkondan merhabalaşmalar, yolda denk gelmeler derken, Emel ile muhabbeti ilerlettik, Emel ile zamanla birbirimize ısınmaya başlamıştık. Ortak ilgi alanlarımızın olması ve ikimizin de yalnız olması bizi birbirimiz daha da yakınlaştırdı. Aramızdaki muhabbet koyulaşmaya başlayınca samimi birer arkadaş gibi olduk. Kocasının da olmayışından aramızda küçük çaplı bir flörtleşme başlamıştı. Emel harika bir kadındı, bir kadında aradığım tüm özelliklere sahipti. Giyimi kuşamıyla, hali tavrıyla beni kendine çekiyordu. Bir gün bizim binadan taşınan biri vardı. Eşyaları asansörle taşıyorlardı. Ben de sabah erken uyanmış, eşofmanımla fırından ekmek almıştım. Apartmana geldiğimde asansörü çağırdım. Asansör geldiğinde kolileri asansöre doldurmuşlar, asansörde sadece tek kişinin sığabileceği kadar yer vardı. Zorda olsa asansöre bindim. Asansör tam hareket edecekken asansör tekrar durdu ve kapıyı Emel açtı. İçerisi sıkışık olduğundan ben bile anca sığabiliyordum. Ama Emel, acele işim var, deyip o da asansöre bindi. Arkası bana dönüktü, asansör o kadar dardı ki birbirimizin nefes alışverişini duyabiliyorduk. O sırada kolilerden bir düşmek üzere iken, ben ani bir reflekste koliyi tutmaya çalıştım. O arada istemden olsa Emel'e çok yakınlaşmıştık. O an için bir garip olmuştu. Zaten daptar olan asansör daha da daralmıştı sanki.
Birbirimizin nefes alışverişlerini duyabilecek kadar sessizleşmişti ortam. Asansör yüklü olduğundan ağır hareket ediyordu. Sessizliği bozan ben oldum. Yaşananlardan dolayı özür diledim. O önemli değil, dar bir alandayız, olur böyle kazlar, dedi. Bu sözlerle birlikte Emel'in vücut dili de rahatlamamı sağlamıştı. Ben de hareket etmeden öylece kaldım. Böylece bizim kata geldik, kapı açılınca çıktık. Dairesine girip kapıyı kapatırken bana muzip gülümsemeyle baktı. O an Emel ile aramızda bir şeylerin değişeceği düşüncesine daldım. Ancak bunun nasıl bir değişiklik olacağını bilemiyordum. Bekar hayatı yaşadığım için evime ara sıra arkadaşlarım gelirdi. Yine bir gün bir arkadaşım geldi, geç vakitte kadar yanımda kaldı. Onu uğurlarken tam kapıda Emel ile karşılaştık. Bana sertçe bakarak, selam bile vermeden evine girdi. Bu beni rahatsız etti doğrusu, neden öyle yaptığını soracaktım. Saat yirmi üç sıfır sıfır civarı kapısını çaldım, açtı. Kapıyı açtığında yüzünde hem öfke hem de kırgınlık ifadesi vardı. Yüzündeki bu ifadeyle birlikte gözleri de nemlenmişti. Gözlerinde biriken yaşların uzun süredir yaşadığı yalnızlıktan olduğunu düşünüp konuşmaktan vazgeçecektim. Ancak Emel etrafa bakarak sessizce beni içeri aldı ve ne istediğimi sordu. Beni bu şekilde karşılaması beni çok şaşırtmıştı. Ben de tavrından dolayı rahatsız olduğumu anlattım ve sebebini sordum. Emel ise, seninle iyi anlaştığımızı sanıyordum, hayatında biri olduğunu bana söylemeliydin, dedi. Hayatımda özel birinin olmadığını ancak kadın arkadaşlarımın olduğunu söyledim. Ayrıca bekarım, bunlar doğal şeyler, dedim. Pa, sanki ben evliyim de farkımız mı var? Evliliğin sefasını mı sürüyorum, tadını mı alıyorum, dedi. Belli ki kıskanmıştı. Neyse, kapatalım konuyu, dedim. Emel de, sana bir şey soracağım ama dürüst olacaksın, dedi. Dinliyorum, dedim. Geçen asansörde yaşadığımız küçük olayı sordu. Bu durumun onu rahatsız ettiğini düşündüm. Hemen açıklama yaparak bunu bir kaza olduğunu söyledim. Yüzünde muzip bir gülümseme belirdi. Açıklamamam onu rahatlatmış gibi görünüyordu. Ama yüzündeki gülümsemenin anlamını çözemeyip sordum.
Ama sanki arkamdaki sertlik bilerekti gibi geldi bana dedi. Bilerek olsaydı ister miydin diye sordum. Hayır diyecek durumum mu var sanki? O günden beri aklım başımda değil, rüyalarımda hep seni görüyorum dedi. Ve dudaklarıma doğru yakınlaştı. Şaşkınlığım geçtikten sonra, bunu yapmak istediğinden emin misin, dedim. Emel de yeter artık, nazlanma hadi, ikimiz de istiyoruz dedi. Bunun üzerine ben de karşılık verdim ve tutkuyla öpmeye başladım. Hayallerimi süsleyen kadınla ölümsüz bir anı paylaşıyordum. Aramızdaki çekim karşı konulmaz bir şekilde giderek doruk noktasına ulaşıyordu. Birbirimize sıkı sıkıya sarılmıştık. İkimiz de kararlıydık. Aramızdaki tüm engelleri kaldırmaya. Anı tutkuyla yaşamaya başladık. Yatak odasına kucağımda taşıdım. Ben de bir çırpıda soyundum. Bu büyülü an birbirimize duyduğumuz çekim ve tutku kelimelerin çok ötesindeydi. Önümüzde hiçbir engel kalmamıştı. Birlikte bu özel anın tadını çıkardık. Birlikte yaşamının verdiği mutlulukla sıcak bir muhabbette geçinin keyfini çıkardık. Uzunca bir süre öpüştük ve ben evime gittim. Emel ertesi gün saat on dört sıfır sıfıra kadar uyumuştu. Uyandığından beni arayıp, beni perişan ettin, dedi. Sesi çok mutlu geliyordu. Birlikte yaşadığımız bu muhteşem gecenin aramızdaki bağın ne kadar özel olduğunun bir kanıtı olduğunu söyledi. O gece ile aramızda gerçek ve güçlü bir bağ oluşmuştu. Fiziksel yakınlığın yanında duygusal olarak da birbirimizi tamamlamıştık. O geceden sonra aramızda güven ve sevgiye dayalı bir ilişki ortaya çıkmıştı. Emel ile ilişkimiz halen devam ediyor ama sanırım biraz uzaklaşacağız. Çünkü kocası yakın bir ile atandı. Ve bu yüzden taşınacaklar gibi görünüyor. Buna üzülüyorum çünkü beni onun kadar mutlu eden bir kadın tanımadım. Tüm zevklerin ve mutlulukların sizlerin olması dileğiyle. Evet arkadaşlar, sizlere daha fazla içerik sunabilmem için kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.